Sohma, Anan dediydi, huyu aynı sana benziyormuş. Daha şimdiden bir ay kara bastı mıydı, bütün çiftliği ayağa kaldırıyormuş. Benzemesin baba. Hiçbir şeye benzemesin baba. Ne huyu, ne de kaderi. Hiçbir şeye benzemezsin baba. Vakit tamam. anama selam söyle. Olur mu? Söylerim. <laughs> <laughs> Geceden beri huzursuz. Hasta mı acaba? Ateş de yok ama. Yok kızım. Öyle her ağladığında hasta olur mu bebek hız mı? <laughs> Ay sallarım ben uyur bak görürsün. Orhan Bey geldi Sizinle konuşmak istediği bir mesele varmış Hadi git sen git, git. Hadi ben uyuturum Oğlumu hadi, hadi. hadi Hoş geldiniz Hoş bulduk Böyle aniden habersiz geldiğim için özür dilerim Fakat sizinle konuşmak istediğim özel bir mesele vardı Buyurun. <laughs> ee, Halide ile Ramazan'ın açtığı dava hususunda ben size yardımcı olmak istiyorum. Eminim avukatınız elinden geleni yapıyordur. Dışarıdan bildiğimiz kadarıyla bu haliyle bile kazanılması çok zor bir dava. Yardımcı olmak derken neyi kastettiğinizi anlayamadım. Belki duymuşsunuzdur. Ben vekillikten önce uzun yıllar avukatlık yaptım. Eğer müsaade ederseniz bundan sonraki duruşmada sizi temsil etmek isterim. Avukatım olmayı mı teklif ediyorsunuz? İsterseniz tabii. Ben bu dosyada açıklar olduğunu düşünüyorum. Oldukça açıklar görüyorum. Muzaffer'in babası akıllı adamdı. Mutlaka bir tedbir almıştır diye düşünüyorum. Siz bu konuda ne yapabilirsiniz? Bana bir vekaletname çıkartırsanız adınıza tapuda bir inceleme yapabilirim. Ankara'dan ana da araştırmak gerekebilir. Fakat tahmin ettiğim gibi giderse ilk celsede dava lehinize sonuçlanır. Tabii paslandığımı düşünüyorsanız o ayrı. Yo rica ederim. E, şaşkınlığımı mazur görün. E, ben sadece Halide sizin çok eski dostunuz. Benim tarafımda olduğunuzu duyunca... E, ...sizi öfkelenecektir. Halide size olan öfkesiyle kör olmuş durumda. Bence yanlış yapıyor. Siz sadece Muzaffer'in vaziyetini uyguluyorsunuz. Toprakların, fabrikanın bölünmesi ailenin nüfusuna büyük çapta zarar verir. Oğlunuzun istikbalini düşünmek zorundasınız. Eminim Muzaffer de bunu düşündü. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Size bir kere daha teşekkür borçluyum o halde. Rica ederim. Bana hiçbir borcunuz yok. nereden çıktı bu adam ya? <laughs> Maşallah. Kabristan'dan döner dönmez şıp diye eve damladım. Meymenetsiz şey. Sahne kız. Sahnesi mi var? Serap Hanım'a yaranmak için Halda Hanım'ı kötülüyor. Davayı bağ verin diyor, bağ. Resmen Serap Hanım'ın avukatının ekmeğine kan doğuruyor. Utanmadan koca eski vekil. Baba, gene kapıları mı dinledin sen? He, kapıları dinliyorum. Siz daha uyuyun, ortalıkta akrep dolanıyor diyorum ya. Kız Gülizar, ne fesat avratsın sen? Hanımın en zor günlerinde bu adamcağız koşmadı mı, he? Bit yeni aramanın alemi mi var ha? Bit yeni mi bostan korkuluğumu göreceğiz elbet. Hanımın derdi sağ mı düştü? İstediğine oturur, istediğinen kalkar. Hanım değil mi? Aa. Bana bak Hacer Hanım. Ben de bekar bir kadınım. İtrafta dolaşan kurtların kokusunu iyi alır burnumu o yüzden dul her herkesin gözdesidir. Affedersin. Etrafında erkek kaynıyor. O diyorum. Tikare, bu küslüğü çok uzattın. Ne kadar uzatacağımı ben biliyorum. Çekil, git başımdan. Sen bana bir bak hele. Yoksa başka biri mi var? Genç bekar kadın. başa gönlüm kimi çekerse ona bakarım. Öyle mi? He öyle. Erkek dediğin verdiği sözü tutacak. Sevdiğine sevgisini belli edecek. Yoksa kuş kafesten uçup uçup gidivermiş haber olmaz. Bak Gülizar, benim sabrımı taşır mı? Benim tepemin tasını bir attırırsa. He, ne olacakmış atarsa? Sen şimdi bana şunu söyle. Bu gece kapıyı açıyor mısın, açmıyor musun? Açmıyorum. Halideciğim, hoş geldin. Hoş bulduk Neriman'cığım. Tamam canım, tamam. Sen şöyle buyur. Kusura bakma Neriman, uzun zamandır uğrayamadım. Eskiden sen gelirdin ama aylardır sen de uğramıyorsun. Ne zamandır çıktığım yok benim de. Biliyorum. Fabrikaya da gitmiyormuşsun. Daha ne kadar kapanacaksın buraya? Zekai'nin günahlarından arınıncaya kadar. Kendine haksızlık ediyorsun. Ne zaman dışarı çıksam Birileri sürekli arkamdan fısıldaşıyor. Her baktıklarında... ...en yakın arkadaşının sırtından bıçaklayan adamı görüyorlar bende. Paşazade bile bana sırt çevirdi biliyor musun? En son iki ay önce uğradı. Kapıdan. Vali için verilecek davete gelmem uygun düşmezmiş. Sarap Hanım'la karşılaşmam hoş olmazmış. Onu söyledi. İki yüzlü adam. Boş ver. Gülünün peşinden ayrılmıyor zaten. Bak Merhaba. Bu böyle olmaz. Kendini toparlamak zorundasın. Hem sana güzel haberler getirdim. Avukat mahkemeyi kazanabileceğimizi söyledi. İşte o zaman fabrikadaki söz hakkı bize geçecek. Peki ya kazanamazsanız? Bunu düşünmek bile istemiyorum. Dayanacak gücüm kalmadı artık Neriman. Elde yok, avuçta yok. Her şeyi hesaplayarak yaşamaktan bıktım artık. Kemal bir gün anlayacak diye ödüm kopuyor ama ne yapayım? Mahkemeyi kazanmak zorundayım. Eski hayatıma geri dönmek zorundayım. Neyse, ben kalkayım artık. Kemal dönmek üzeredir, geç kalmayayım. Neriman. atlatacağız. Birlikte toparlayacağız tamam mı?